Herkese merhaba. Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Müzik Bölümü, ülkemizin müzik alanında yetişmiş insan gücüne ve bilimsel araştırmalarla da alanın bilgi birikimine katkı sağlamayı amaçlayarak çalışmalarını sürdürmektedir. Müzikoloji disiplininin 3 ana alt disiplini olarak kabul edilen tarihsel müzikoloji, sistematik müzikoloji ve etnomüzikolojiyi çeşitli derslerle öğrencilerimiz tanımakta, temellerini, tarihsel gelişim çizgilerini, çalışma yöntemlerini ve çalışma kaynaklarını tanımakta, diğer taraftan bilimsel araştırma yöntemleri, bilimsel araştırma etiği gibi derslerle ve yine saha deneyimleriyle müzikolojik araştırmaya hazırlanmaktadırlar. Öğrencilerimiz derslerin yanında sunulan konser, söyleşi, çalıştay, atölye gibi çalışmalarla uzmanlarla buluşturulmakta, böylece perspektiflerinin ve deneyim alanlarının geliştirilmesi amaçlanmaktadır. 2023-24 öğretim yılı yetenek sınavlarını 1 Eylül 2023 tarihinde yapacağız. Sınav online olarak alınan performans dosyalarının değerlendirilmesi yoluyla yapılacaktır. Sınavın ön kayıtları da online olarak yapılacak ve 21 Ağustos 2023 tarihinde başlayacaktır. Özel yetenek sınavı işlemlerinize başlamadan önce fakültemiz web sayfasında ilan edilen özel yetenek sınavı uygulama esaslarını lütfen titizlikle inceleyiniz. İşlemlerinizin hatasız ve belirtilen takvim içerisinde yapılabilmesi için bu çok önemli bir adımdır. Müzikoloji lisans programına başvurularınızı bekliyor, sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Sizleri aramızda görmek ümidiyle.